Çuf çuf. Çapıcık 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 çapıcık. Kalkıyor. Ama böyle ses mi olur? Hem ne kalkıyor? E tabii ki de Oyun Ekspresi, Oyun Ekspresi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Yoshi's Crafted World'de. Evet, babam da burada.
Evet, ben de bindim Oyun Ekspresi'ne.
Vay be baba, ne kadar çok gitmişiz.
Biletiniz var mı? Var.
Ee, Poki Sweet Run. Başlayalım Cupcake'ler diyarına.
Hı.
Pokis yani Pokilerin e, şeker koşusu değil mi?
Hı hı. Yani tatlı koşusu.
Tatlı koşusu mu? Tatlı. Pokis lava koşusu. Lava Run da var.
<laughs>
Pokilerin lav koşusu. Hadi baba.
Hah.
Dur. Ah, bunlar.
Aa.
Bunlar çok şey baba. Değişik. Bunda süreli bir şey vardı, hatırlıyorum. Oo, şişko.
Aa.
Aha, zıplayamıyorum. Ay yine mi ama? Biz neden böyle yapıyoruz ki? PlayStation Classic Mod yapalım. Heh, neredeyim ben? Üstüme düşecektim. Aa, senin üstüne. Dur ben.
Ama ah.
Bunları dur ben yapabilir miyim? Şöyle dur ama sırtını döner misin? Şöyle domino taşı gibi. Bir saniye bir saniye. Ne geldi? Ha, sen. Oo diyor, üstünde ne var? Bunlar jöle midir? Yani jöle değil de Toblerone. Hani onlardan sakızlı şeyler. Ay. Ay ağzım sulandı. Şimdi ne güzel olurdu. Senin bir canın kalmış baba. Nasıl oldu o iş? Dur bunlar düşüyor. Ne oldu? Dur. O, o bir şey yapsın. Heh, vur. Bunları yiyemezsin.
Eyvah.
Bunları yiyemezsin baba, metaller.
Hmm. Metal mi onlar?
Mide sıvısı metalleri eritebilir aslında.
E nasıl yapıyoruz?
Bıcık diyor. Bıcık.
Hiçbir şey yapamıyoruz yani sanki, değil mi?
Ama ha, geri sekiyor yumurtalar. Aa ama dur. Keşke yemeseydin onları. Üstünden şey yapabilirdik çünkü yukarıda bir şey var.
Neden? Ha. Ama ezildim ben yani.
Heh. Tamam, bunlar şimdi kalsın derken.
Dur yapma. Heh. Dur bunu ben. Çok güzel. Ama kalpmiş. Aa yumurta. Aa köpeğimiz. Ay diyor. Dur ben gidebilir miyim?
Peki ben de gitmek istiyorum <laughs> yani.
Ben arkadaydım. Keşke bana şey yapsaydı. Neyse önemli değil. Çok da önemli değil. Köpeğimiz. Bak cupcake baba cupcake dedim.
Ha.
Hadi. Ha, hayır hayır. Köpeğimiz. Dost Yoshi köpeğimiz geldi. Köpeğimiz yani köpeğimiz dedi.
Oo.
Yes. Ha, şimdi buradan köpeğimizle beraber köpeğimiz şuradan şöyle
Nasıl olacak? Aa, ben ama giremiyorum ya.
buradan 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 köpeğimiz. Yay! Dost Yoshi köpeği. Hadi buradan.
Nereden?
Gidiyoruz. Bye bye. Dur. Ne oldu? Ne Yoshi? Ay ay ay. Hayır köpeğimiz. Yes, köpeğimiz hadi hop şuradan aldık. Köpeğimiz sonra başka. Aa çıktı. Bak oraya gitti. Aa. Tıt tıt yapacağım. Sanmıştım. Sanmışım.
Ben neredeyim?
Heh, oradasın. Ne güzel kurabiyeler. Bunlar Ülker kurabiyeleri bilmeyenler için.
Yapma ya.
Ona benziyor. Evet. Ama bir saniye baba. Dur ama gitme baba. Gitme gitme. Ne olursun ne olursun ne olursun. Ne yaparsın ne yaparsın ne yaparsın. Şuradan biraz yumurta. Aa, köpeğimiz gitti bu arada. Sen biz de gideceğiz birazdan. Ama biraz yumurta toplasak fena olmazdı derken şurada bir geçit bulduk. Dur biraz toplayalım. Evet burada süreli bir şey vardı hatırladım zaten. Hadi. Bakayım kaç tane olmuş. Ee, son bir tane daha. Dur ama niye yaptım baba şimdi? Tekrar en baştan yapmam lazım.
Ha, pardon.
Dur dur. Ben yapabilir miyim? Ay. Evet neredeyiz? Dost Yoshi köpeğimiz kaçırmıyor. Heh. Baba. Heh dur. Şuradan da. Yes. Gülen yüzlü olanını bulacaktık.
Hmm.
Hı?
Bir saniye. Bir saniye.
Hı.
Ba- baba, sırtından iner misin? Dur bir şey yapma sakın, bir şey yapma, bir şey yapma.
Aha.
Lütfen bir şey yapma. Bir şey yapma ama dokunma baba lütfen. Heh. Kalpmiş. Dur bir saniye, ben bunu yapmak istiyorum. Şurada bir şey var. Dur bir şey yapma sakın, tamam mı? Orada dur. Hayır ama ben yapmak istiyorum. Niye öyle yaptın baba?
Ben, ben yanlışlıkla şey yaptım.
E onu yapma diyecektin zaten. Şimdi üzüldüm bak. Dur yapma ama baba. Heh. Bu arada ben şey kıyafetiyle kalmışım. Bir tane eksik ha. Yes. Üzerimize ah neredeyse dışarıya ocaklardı. Dışarıya ocaklardı. Bu ne? Almanca mı? Dışarıya ocaklardı. Hadi düşür. Heh. Yes. Aa köpeğimiz. Köpeğimiz çimenlerden zıplayarak zarifçe geldi. Aa. Dur yapma ama. Dur. Nerede? Aa dur ama gitme baba köpeğimizle. Ben sana bay bay. Yuhu. Aa anam babam pençem teyzem anam. Hah, hah, ne oldu? Ne oldu? Hadi. Hadi gel. Gel baba. Hayır ya. Baba hadi gel. Köpeğimiz bak yeri kokluyor.
Top, şöyle doğru.
Hadi baba. Hah. Hadi ah. Köpeğimiz cupcake'lerin içinden geçti. O ah ısla. Yay. Yuhu. Yes. Hadi köpeğimiz gidelim. Köpeğimizle bir yolculuğa çıktık. Hop hop hop. Oo.
Rocking me, rocking me, rock online. Son bir bölüm daha. Tamam mı?
Tabii ki.
Pocky Sweet Run. Oo, tammış canlar.
Hı hı.
kırk yedi. Ve
Evet.
ne? Heh, yes, burası da tamam. Ve ne diyordur ben? Yoshi, Yoshi pull, pull some strings. Kanat. Yoshi pulls ne demek?
Pulls çekiyor demek.
Çekmek. Yoshi biraz e, strings ne demek?
Birkaç
Birkaç e, some biraz demek o.
ip olması lazım. Veya şey.
İp, ip çekiyor mu? Öyle bir şey yani. İp sarkıt hani.
Hı hı.
İp sarkıtları var burada.
Evet.
Yoshi pull some strings.
Hı hı. Pulls some strings.
Çeviriden de araştırabilirsiniz.
Yashi.
Aynı şarkı. Dur. Ha, ben üstte olabilir miydim diyeceğim.
Ha.
Neyse pek bir önemi yok. Dur. <laughs> tam, tam sindirecekken yani.
Ama yani.
Aa, ana. Burada bir şey mi var? Dur. Baba.
Hı hı.
Gel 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 çabuk. Ah.
Aa.
Ha, bunlar işte baba bunlar. Ben burada çok zorlamıştım hatırlıyorum. Ama sırtında inebilirsen. Sen onun üstünde durabilir misin? Bakalım ne olacak. Hayır. Ha, ne oldu? Baka girdi. Aa, dur onun üstünde. Kutunun üstünde durabilir misin? Zıplayarak. Aa, tamam hadi kutunun üstünde. Ha, dur dur. <laughs> Düşüyor musun?
Hı hı.
Ama tekrar geliyormuş baba. Bundan da pek fayda olmamış. Dur ay ama onlar bize lazım. Zorlanmıştım. Ay ay. Hop. Hadi. Ay. Dur ama ya, ay. Yine gitti.
Bir tane kaçırmış olabilir. Papatyalardan bir, bir tane kaçırmış olabiliriz ama bu hiç önemli değil. Aslında önemli ama o kadar da değil. Aa, şurada bir şey var. Bir saniye. Elma yeme olabilir. Sen yumurtanı atar mısın? Hadi yukarı. Babam kayınçam teyzem bana. Hadi. Ah, ama niye yapamadın baba?
<sighs>
Çok güzel taşıyorum. İkincisini de kaçırmış olduk. Dur, olmadı. Yeah. Paralar, paralar, paralardan paralara. Ha, sırtındayım. Dur ama bu sefer ben de önde olsaydım keşke. Ah, dur. Dur aşağıda da. Heh. Hadi.
Oo.
Hadi yes. Zaten nasıl kayılıyor ki? <laughs> Güzel geldik. Son anda. Zaten dur. Dur yapma. Gitme. Belki bir şey kaçırmışız diyeceğim de. Hadi bu sefer de sen aç. Oo. Oo.
Aa!
Hadi. Ay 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 ay. Hadi yes.
Oo.
Mi? Hadi. Hayır. Aa.
İşte kolay değil ha.
Yes. Oo, bug oldu baba. Hadi. Hayır. Aa, şeyimiz vardı değil mi?
Hmm.
Retry. Checkpoint'ten. Ama bu sefer gitmemeye çalış lütfen, tamam mı?
Yes. E ama neden hepsi ya? Hı, tamam o zaman. Gölgemiz de gözüküyor.
Evet, üç boyutlu.
İkimiz de aynı anda basıyoruz. Bu sefer ben yapayım. Dur ben senin sırtına bineyim. Ama yahu. Tamam. Dur ya ama. Hop. Hah. Dur. Dur gel. Ben de bir şey kaçırdım diyordum. Ay ama. İlk defa yenildik bu arada bu oyunda. Yani aslında şeyde ilk defa yeniliyorum. Neyse boşver. Ay ay. Oo çok güzel. Yükseğe çıktım.
Hmm. Sakın öleyim deme ha.
Ha, almışız oradakileri. Çok güzel bir iş. Biz oynarız, güle oynarız diyor. Bak yavrular bunlar, yavru. Kuş yavrusu. Güle oynarız. Ah. Hadi ama. Zormuş bu bölümde.
Ne tarafa gideceğiz ki?
Bu tarafa. Aa. Dur. Hmm. Dur. Dur. Bir şey yapma. Hadi. Anam babam teyzem karıncam. Right. Tamam gidebiliriz. Aa, bunlar şey.
Hmm.
Ay. Dur, bekle beni. Ben girebilir miyim önce sonra? Gel gel. Dur. Ha dur ama yapma da ama yani.
Ben istemeyerek yaptım oğlum.
Ama her şeyi de sen yaptın güzel olan. Ne anlamı kaldı ki şimdi? Sırtından bağırayım baba. Zaten ne anlamı kaldı ki? Hadi. Evet.
Oo. E niye olmuyor ya? Çıldıracağım gerçekten. Niye olmuyor? Dur. Ya. Evet. Yahu ya. Heh. Hadi. Hayır. Oraya tekrar yapalım, tamam mı? Bir durduralım videoyu. Bir daha yapalım orayı. Arkadaşlar orayı sizin için durdurmam lazım. Ya da durdum. Gerek yok. Kostüm alalım yeni bir tane. Spray. Ver. Hmm. Bakalım kaç tane? iki bin iki yüz on dokuz liramız var. Oo, keşke on tane alsak diyeceğim. Aa, kesin yes. Altın geldi. Ha, cupcake. Cup jacket. Pink macaron. Makaron ne ki? Mint. Mint ne ki?
Naneli.
Ha, ha, nane mi? Secret windmill. Öyle bir şey mi vardı? Aa, Bobber. Bobber'mış onların adı da. Blue yarn. Mavi şey. Pink coffee creamer. Krema, krema kabı mı? E aynı şey. Sadece al. Mavi bir şey mi seçeceğim? Mavi bir şey mi seçsem? Dur. Yıldız. Hepsinde yıldız var benim. Ee, ben hangisini seçsem? <laughs> Mavi. Bununla mı gitsek diyorum da böyle hadi gidelim. Bahçıvan gibi giyindim. Oh, I am wiped out. If only I had uh, uh, ten smiley flowers. Okay. Tenmiş, onmuş iyi. kırk bir kalıyor.
Thanks, that really puts a spring in my step. Yaz benim geldi. Heh, sirk bu. Sirk yeri balonlarla kaplı. Oo. Welcome to Cardstock Can Carnival. Cardstock Carnival. Ne demek?
Kart, stok.
Karnaval. Evet, kart.
Yok şey diyor karnavalı. Ne karnavalı? Ee, kağıt.
Kağıt.
Kağıt stok dediği şey herhalde. Kağıt bahçesi veya işte ee, korusu karnavalı mı?
Öyle bir şeyler. Bak şimdi dur bir saniye. Bir şey yapma. Bir şey yapma. Şimdi bak bir şey yapma. Burada balonlarla ilgili bir şey var. Burada hayaletler yani.
Evet.
Kötü ev. Burada da eğlence parkı. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomda herkese görüşmek üzere.